Esnaf ve sanatkarlarımızın iş ve işlemlerinin online sistemde tutulması ve takip edilmesi, esnaf ve sanat
İşlemlerini başarıyla yönetmişlerdir. Pandeminin zor süreç döneminden sonra 2022 yılının teşvik ve desteklemelerle birlik ve beraberlik içinde yaralarımızı sardığımız, geleceğe umutla bakacağımız bir yıl olacağına inanıyorum. Bu vesileyle her koşulda esnaflarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına kepenklerini ardına kadar açan tüm esnaf ve sanatkar kardeşlerimize bol kazançlar diliyor, alışverişlerini esnaflarımızdan yaparak evlerine ekmek götürmelerine vesile olan vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, göreve geldiğimiz günden bu yana Nusaybin Esnaf ve Sanatkarlar Odası yönetimi olarak tüm kamu kurum ve kuruluşları ile sürekli diyalog halinde olduk. Tüm esnaf ve sanatkarlarımızın sorununu çözmek için destekte bulunan tüm kamu kuruluşlarının ilgili yönetici, amir ve personellerine tüm esnaflarımın adına sonsuz teşekkür ediyorum. Görev süremiz boyunca hiçbir ayrım yapmadan eşit bir şekilde hem esnafımız hem de halkımıza hizmet ettik. Bundan sonra da hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım bu kadim memleketin evlatlarıyız. Bizler memleketimize ve esnaflarımıza hizmet etmek için bu göreve talip olduk ve hep hizmet aşkıyla esnaflarımız arasında sahada çalıştık ve çalışmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemde de esnaf ve sanatkarlarımızın, Nusaybin'imizin geleceği için yeni başarılara ulaşmak için, birlik ve beraberliğimizi sağlamlaştırmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğimizi bir kez daha altını çizerek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kongremiz tüm Nusaybin esnafına hayırlı ve uğurlu olsun. Saygılar.
Sizin adınıza vermek istiyorum. Kabulünü arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Demek isteyen arkadaşlarımız var mı bu konuda? Biz genel kurula bugün için, bu özel gün için buraya geldiğimiz için, bu şey gününde
Başkanım, siz Başkan gel o yedi. Ahmet abi. Burhan abi, Burhan abi bakabilir misin? Burhan abi sen bak. Başkanım.
Oy verme süreci saat 5'e kadar sürecektir. Soyadı A'dan E'ye olan
Öncelikle kongremize katılan tüm Nusaybin esnaf sanatkarına ve Nusaybin halkına tüm yönetim kurulu adıma sonsuz teşekkür ediyorum. Tek aday olarak seçime katıldık. 4 yıldır gece gündüz demeden tüm halkımıza ve esnafımıza hizmet ettik. Bunun karşılığında da Nusaybin esnafı çok büyük vefa gösterdi. Bize karşı rakip çıkarmadı. Rakip çıkarmadığı için de bu saatten sonra yükümlülüğümüz kat ve kat arttı. 4 sene önce ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım tüm Nusaybin halkına şeref namus sözü vermiştik. Kapımız gönlümüz herkese açık diye. Bu saatten sonra da kapımız her zaman açık olacaktır. Biz bu memleketin çocuklarıyız. Nusaybin'i seviyoruz. Nusaybin esnafını seviyoruz. Nusaybin için yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Çok sandıklar açılmadı ama takip ettiğimiz kadarıyla rekor bir katılım oldu. Bu da Nusaybin tarihinde bir ilk olacak Allah'ın izniyle. Tüm Nusaybin halkımızın emrindeyiz. Tüm Nusaybin esnafının hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Görev süremiz boyunca hiçbir ayrım yapmadan esnaf mı değil mi kapımızı kim geldiyse hepsine eşit bir şeffaf bir şekilde hizmet ettik, hizmet etmeye çalıştık. Kimseye olmadık sözler vermedik. Elimizden geleni sadece yapmaya çalıştık. Onun için eşit bir şekilde bu yaklaşımımızı devam ettireceğiz. Özellikle Nusaybin Esnaf Odası olarak şunu söylemek istiyorum. Bizim hiçbir siyasi partiyle bağlantımız yok. Herkese eşit mesafede davrandık. Bundan sonra da davranmaya devam edeceğiz. Mala ava hemû ava, sed carî ser xêrê be, Xwedê ji we razî be.